Efendimiz buyurdu ki ey Cibril, namazın içinde veya dışında Sübhane Rabbiyel Ala diyenin sevabını bana söyle. Dedi ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Secdede olsun, secdenin dışında olsun. Erkek olsun, kadın olsun. Hangi imanlı kul bir kere Sübhane Rabbiyel A'la, o bir kere dediği zaman mizanında diyor arştan, kürsüden ve dünyanın bütün dağlarından ağır gelecek mizanda diyor. Sübhane Rabbiyel Ala, en yüce Rabbimi tesbih ederim dedi mi Allah Teala ne buyuruyor? Kulum doğru söyledi. En üstün benim. Her şeyin üstünde benim. Benim üstümde hiçbir şey yoktur. Ey meleklerim şahit olun diyor. Ben bu Sübhane Rabbiyel Ala diyen kulumu affettim, cennetime girdirdim diyor. Öldüğü zaman her gün Mikail Aleyhisselam ziyaretine gelir. Sübhane Rabbiyel Ala diyenin her gün Mikail Aleyhisselam ziyaretine gelir. Çünkü ilk Sübhane Rabbiyel Ala'yı kim demiş? Mikail Aleyhisselam demiş. Onun tesbihi. Ya Rabbi müsaade et, şefaat edeceğim diye izin ister. Sana şefaat hakkı verdim ey Mikail, al onu götür cennete Allah buyurur.